Peki hocam, zaten sizin varlığınız bile bize güvence veriyor. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha ama şimdi ister istemez biz az önceki görüntülerde de birazcık böyle endişelenmeli miyiz zihnimiz oluşmuşken siz bizi rahatlattınız.
Çok teşekkürler.
Sadece benim merak ettiğim şöyle bir şey var. İlk yayınlarımızda konuşuyorduk hep ne zaman normalleşeceğiz, ne zaman pik noktasını göreceğiz de artık yavaş yavaş normal hayatımıza döneceğiz diye. En son açıklamalar dört Mayıs'tan itibaren kademeli olarak ilk aşamada Ramazan bayramı sonuna kadar, sonrasında da iki bin yirmi bire kadar her şeyin daha da normalleşeceği yönünde. Taslak hazır. Sizin bu konudaki yorumunuz ne? Nasıl olacak? Nasıl gelişecek bu süreç sizce?
Şimdi şöyle değerlendirelim isterseniz. Biz yaklaşık bir on gün öncesinde bir düz dönemdeydik. Rakı yeni tanı koyduğumuz vaka sayımız dört binlerdeydi. Tedavi edip başarıyla taburcu edebileceğimiz kişi sayımız artıyordu. Ondan sonra öyle bir noktaya geldik ki tedavi edebildiğimiz ve taburcu ettiğimiz kişi sayısı yeni tanımızın çok üstüne çıktı. Bu bir aslında gösterge, birinci gösterge. Bu şunu gösteriyor, aldığımız önlemler başarılı ve artık biz bu işi kontrol altına almayı başardık şeklinde değerlendirebiliriz. Ve yeni tanı koyduğumuz vaka sayımız da azalıyor. Şimdi azalmaya dikkat edersek o beş bin yüzlü bir rakamlar görmüştük. Ondan sonrasında dört binli rakamlar arasında bu bazen üç bin dokuz yüz oldu, bazen dört bin sekiz yüz gibi oldu. dört binlerde, sonrasında üç binlerde ve iki binlere doğru da geldik. Şimdi şöyle söylememiz lazım. Bizim bu rakamlardaki inişimizin aynı şekilde devam etmesi lazım yeni tanı koyduğumuz vakalarda. Ve bunun da belli bir sayının altına inmesi lazım ki biz o zaman diyelim tamamen kontrol altındayız. Artık basamak basamak biz normalleşmeye başlayabiliriz. Ama bunu rakamımız dokuz yüz olursa mı söyleyebiliriz, yedi yüz olursa mı söyleriz, yoksa elli mi olsun? Onu görmek için de şu lazım, azalmamızın nasıl gittiği. Bugün bir anda dokuz yüze inersek iyi bir şey değil. Neden? Çünkü doğru anlık olarak olacak. Belki yarın bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin olacak. Ama eğer biz iki binli rakamlardan bu şekilde önümüzdeki hafta mesela binli rakamlara doğru, bir sonraki hafta binin alt rakamlarına doğru sürekli ve kalıcı şekilde o azalmayı sağlayarak devam edebilirsek o zaman şunu söylemiş olacağız. Türkiye bu işi başardı ve rahatlıkla açalım. Ama değilse açacağımız nokta bugün bir basamak açarız ama çok sık açarız. Aradan bir on gün on beş gün geçip bir basamak daha ama gene çok sıkı. Şimdi onun için rakamları biraz görelim. İnişimizden tam emin olalım. İnişimizin sürekli olduğundan emin olalım ve düşük bir rakama gelelim. O zaman daha net konuşabiliriz.
Hocam, e, deniz ve havuz konusundaki fikriniz nedir? E, Önümüz yaz malum. Ee, ne, ne diyorsunuz? Yani bu klorda yaşar mı virüs?
Bir taraf
Deniz tuzlu su malum. Yani biz bilmiyoruz, merak ediyoruz hocam ya.
Ha, ha, Hakan abi o kadar güzel soruyorsun ki. Birincisi aslında şu, bir virüse bakalım. Biraz önce ben de ilk baştan itibaren söylüyordum hatırlarsanız. Virüsün sıcaktan etkilenme olasılığı çok yüksek, nem. Bu bizim için birinci avantaj. İki, bu virüsün zarflı bir virüs. Dışında bir kılıfı var. Bu kılıf kendisi için belli olanlarda avantaj sağlıyor ama hep şunu söyledik. Deterjandan çok etkileniyor, klordan çok etkileniyor. O bakımdan deniz suyunda, havuz suyunda yaşama şansı yok. O da çok net.
Oo, çok önemli bir haber bu.
O da çok net.
Ama sosyal mesafeyi nasıl koruyacağız denizde, o da ayrı bir soru işareti.
Hah, işte ama işte kilit nokta o. Bir, bir bizim aradaki mesafeyi korumamız gerekiyor. Bu şart.
Kula-